O kadın evin bu sokakta olduğunu söylemişti. Umarım doğrudur, yoksa o kadını öldürürüm. Ha?
Maskeli hırsız.
İşte aradığımız ev. Sonunda onu bulduk.
Evet, onu bulduk maskeli hırsız.
Cinu bu evde.
Hey maskeli hırsızlar!
Şunlara bak. Baksana, gerçekten çok fakirler ama onlar çok mutlu görünüyorlar Cin. Yürü hadi. Ey kızım, bana söyler misin lütfen? Sizin bu mutluluğunuzun sebebi Vezir Zafer, öyle değil mi evlat?
Vezir Zafer mi? O da kim? Evet, şu an mutluyum çünkü babam oyuncağımı alan kardeşimi bir güzel dövdü de ondan.
Hı? Evine git hadi, yoksa baban seni de döver. Evlat, nasılsınız bakalım? Sizler bu dünyanın mucizelerisiniz. Şimdi soracağım soruya dürüstçe cevap verin. Böyle mutlu olmanızın sebebi Vezir Zafer mi? Söyler misiniz?
Hayır. Maskeli hırsız. Biz onun yüzünden böyle mutluyuz. Bizimle hep oynamaya gelir. Gelirken de yeni oyuncaklar getirir. Maskeli hırsız burada.
Maskeli hırsız burada. Maskeli hırsız burada.
Maskeli hırsız burada. Burada.
Maskeli hırsız burada.
Maskeli hırsız burada. Maskeli hırsız burada.
Maskeli hırsız burada.
Maskeli hırsız burada.
Ne oldu amca? Korktun mu?
Maskeli hırsız bir çocuk mu yoksa?
Amca korktu, amca korktu. Ben büyüyünce maskeli hırsız olacağım.
O çocukların dostu, kötülerin düşmanıdır.
Aç çeneni kapat yoksa seni döverim evlat. Kaybol hadi git buradan, git
Yakalasana. <laughs>
Çabuk git buradan hadi.
git git hadi.
Bu çocuklar gerçekten çok yaramaz. Öyle değil mi sahip? Bir şey bilmiyorlar.
Bak Cin, ben buraya insanlar beni aşağılasın diye gelmedim.
O zaman sizi nereye götüreyim sahip? Sizi istediğiniz yere götürebilirim.
Beni biraz huzur bulacağım, biraz rahatlayacağım bir yere götür. Sadece huzur ve rahatlama.
Huzur mu? İstediğiniz bu mu?
Evet.
Pekala, işte gidiyoruz sahip.
Gerçek maskeli hırsız hemen bir adım öne gelsin. Tabii cesareti varsa.
Bu adam kim?
Bence bu adam Patkan. Onunla daha önce tanışmıştım. Kavga etmiştik. Sanırım yine edeceğiz.
Bu iyi işte. O zaman onunla ben dövüşeyim Alaaddin. Sen de hemen git.
Asla olmaz. Hayatını tehlikeye atamam.
Beni kurtarmak için bir sürü fırsatın olacak. Senin gidip Cinu'yu kurtarman gerek. Hadi git. Benimle tartışma, git hadi.
Fısıldaşmayı bırakın.
Dur, gitme.
Bu ne hız? Gerçek maskeli hırsız o olmalı.
Cinu'nun benim için ne kadar değerli olduğunu biliyor. Cinu için kendi hayatını riske atıyor. Gidip Cinu'yu bulmam gerek.
Şimdi kimse seni elimden kurtaramaz maskeli hırsız. Aa! Aa!
Hey, sen beni nereye getirdin Acin? Burada hiç kimse yok aptal.
Sahip, biraz önce benden huzur bulacağınız bir yere getirmemi istemiştiniz, öyle değil mi? Burası çok huzurlu bir yer.
Ha seni aptal, tam bir aptalsın. Benim istediğim şey beni saraya götürmendi.
Dur kaçma maskeli hırsız.
Saklan hemen. Hadi. Gel.
Aa!
Ömer.
Gördün değil mi? Ömer aptal maskeli hırsızı kovalıyor. Bu harika bir manzara. Bir baba kendi oğlunu öldürmeye çalışıyor. İşte bu huzur verici bir şey. Git onları takip et. Sana Ömer'i takip etmeni söylemiştim. Neden geldik buraya? Neden buradayız? Neden bizi buraya getirdin?
Sahip, bu sadece sizin hatanız. Bana söylediğinizi hatırlayın. Sizin emriniz neydi? Bana saraya gitmek istediğinizi söylemiştiniz değil mi? Sonra da benden Ömer'i takip etmemi istediniz. Şimdi bana söyleyin lütfen. Emirlerinizi yerine getirdim mi, getirmedim mi?
Benim şu an hissettiğim tek şey seni öldürmek Lambacini. Sakın tek kelime etme. Hmm, hadi şimdi söyle bana. Şu an Ömer ne yapıyor? Sana bir şey sordum değil mi? Emrediyorum, Ömer'in ne yaptığını söyle bana. Sana bir soru sordum, öyle değil mi? Seni aptal cin!
Sürekli olarak hata yapan ama bana aptal diyen sizsiniz, öyle değil mi? Lütfen bana doğru düzgün emirler verin. Siz bana az önce çenemi kapalı tutmamı emretmiştiniz. Haksız mıyım sahip, ha? Demek ki siz emir verme konusunda hiç iyi değilsiniz. Bu konuda kendinizi eğitmeniz gerekiyor. İşte o zaman ben de emirlerinizi yerine getiririm sahip.
Ben sadece Ömer'in oğlunu öldürdüğünü görmek istedim. Seni aptal. Alaaddin'in öldürüleceği haberi bu aptal cin üzerinde hiçbir etki yaratmadı. Bu mükemmel.
<laughs> Demek mükemmel.
Mükemmel, harika.
<laughs> Harika.
Gerçekten. Ha, gerçekten harika çünkü her şey planladığım gibi gidiyor. Harika. Umarım o aptal Alaaddin'in ölüm haberini yakında alırım.
Haklıymışım değil mi sahip? Halkınız ne düşünüyor? Halkınız sizi çok seviyor değil mi?
Sus! Sus! Sakın tek kelime etme. Konuştuğunu duymayayım. Bana hemen Ömer'in nerede olduğunu göster. Hadi acele et.
Elbette sahip. Bu isteğiniz benim için bir emirdir sahip. İşte bakabilirsiniz.
Ya.
Maskeli hırsız bugün ne yaparsa yapsın, Ömer'in elinden asla kaçamayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.